Geometri. Bazılarımızın sevdiği, bazılarımızın ise nefret ettiği ders. Her gün binlerce Y G S mağduru genç, çılgın geometri sorularının altında vakitlerini hunharca katlediyor. En güçlü silahları yukarıdan indirdikleri dikmeler olan bu öğrenciler sonuca ulaşamadıklarında bütün emeklerini siliyor. Artık kullanacak başka kozu olmayan öğrenciler her yere anlamlı anlamsız harf yazmaya başlıyor. Elinden bir şey gelmeyen zavallı öğrenci şu ana kadar öğrendiği tüm geometri bilgilerini anlamsız yerlerde kullanmaya başlıyor. İşte bu vakitten sonra yaptığı her şey caferizmin dorukları. Daha fazla dayanamayan mağdur soruya fiziksel şiddet uygulamaya başlar. Sence de geometriden intikam alma vakti gelmedi mi? İşte karşında sinir bozucu çoğu geometri sorusunu ışık hızında bükebileceğin, senin için düşünülmüş süper, mega, hiper güçlü soru bükücü geometri hack nokta exe. İhtiyaç listemiz. Bir adet kalem, bir adet optik ve bir adet bükülecek bir soru. Öncelikle kalemimizi bir alalım. Burada şeker de var. Ben bu şekerlerden daha önce bir tane yedim. Sizin için deneyeyim. Burasına ne olmuş bunun? Burasında bir şey var. Şu bir tarafı bozuk bu şekerin. Bak tam şurası. Orayı ısırmayayım, yarısını ısırayım. Naneliymiş bu. Şöyle içi dağıldı yani. Bu sanırım bozulmak üzere. Neyse ben kendimi riske atmayayım. Ölmeden önce şunu çıkarttım. Tamam. Kalemimizi aldık. Silgiyi de çıkarayım. Gerçi silgiyi çıkartmamıza gerek yok. Çünkü niye bir sorun? İşlem yapmayacağız. Sorunun üzerine tek çizik dahi atmayacağız. Sadece doğru şıkkı işaretleyip geçeceğiz. Soruya madem çizik atmayacağız, peki nasıl çözeceğiz? Bunun yanıtı uzunluğu ölçmek. İlk sorumuzu bükmeye başlayalım. Optiğinizin ister ön yüzünü ister arka yüzünü kullanın. Ben daha rahat olacağını düşündüğüm için arka yüzünü kullanacağım. Öncelikle sorumuzu okuyalım. Bir beşgen sorusuymuş. Burası x, burası y'ymiş ve çevresinin x, y cinsinden değeri nedir diye. Bu soruyla uğraşıp boş yere vakit kaybetmektense soru bükücü geometri hack nokta exe ile ışık hızında bükeceğiz. Önce x değerini ölçelim. Ee, şurada ben şöyle bir yere x değerini ölçtüm ve Yanına y'yi ölçmek istiyorum. Optiğimizin biraz e, arka tarafını kirletmiş olacağız. Çok sorun değil, çıkar sonra. X ve Y değerlerini buldum. Şöyle size de yakından göstereyim. Kameram fokuslarsa fokusta. Heh. Teşekkür ettim. Sorulan neydi? Düzgün beşgenin X ve Y cinsinden çevresi. Çevre dediğine göre bize bir kenarı bulmamız yeterli. Şöyle bir bakalım bir kenar ne kadar. Aman Allah'ım. Bir kenar X artı Y kadarmış. Düzgün beşgenin çevresini soruyor. Bu uzunluktan beş tane olduğu için tabii ki de cevabımız beş x artı beş y oluyor. Gelelim ikinci soruya. Bu sorumuzda ise bir paralel kenar vermiş. beş santimetre ve on üç santimetre olan yerleri vermiş. Bizden x değerini arıyor. Bize verilen değerleri optik formumuzda verilen değerleri bulalım. Şuraya beş santim. Ee, bir tane daha beş santim alalım. Bir tane daha beş santim alalım. Birkaç tane alalım. İhtiyacımız olduğu zaman kullanırız bunları. Alttaki on üç santime bulalım. Yine aynı şeyler üzerinde yapalım. Şöyle bir on üç santim şöyle yaptık mı? Demek ki soruya göre burası iki santim. Burası beşti. Burası üç. Burası beş. Böyle bir uzunluk tablosu çıkarttık. Ve şimdi gelelim x değerimizi bulmaya. Görmüş olduğunuz gibi x değeri tam şu aralıktaki uzunluğa eşit oluyor. Burası x ve o da sekiz santim. Cevap şıkkımız Bursa. Böylece başarılı bir şekilde bir soru daha büktük. Ve gelelim son sorumuza. Üçüncü sorumuz bir alan sorusu. Bize verilmiş uzunluklar şurası birmiş, ee, şurası da üçmüş. Bunları kullanarak ilk önce bir uzunluk tablosu çıkaralım. bir santim oldu. Biraz kaydırıyorum ve ikinci bir santimi aldım. Biraz kaydırıyorum. Üçüncü santimi aldım. Şöyle bakıyorum. Doğru. üç santime denk gelen yer tam üç santimle kesişiyor şurada. Bize sorduğu yer buranın alanı. Buranın alanı için şu kenara ihtiyacımız var. A demiş zaten orada. Hemen orayı ölçüyoruz. Şuraları bir santimde. bir, bir. Şurası da iki santim. Ve bizden istediği alan altı santimetre kare. Cevap şıkkımız Denizli ve doğru cevap zaten Denizli'ymiş. Ve son sorumuzda efsanevi bir şekilde bükmüş olduk. Gördüğünüz gibi soru bükücü geometri hack exe ile tam üç tane soruyu sorunsuz bir şekilde çok hızlı bir şekilde çözdük. Artık siz de öğrendiğinize göre bundan sonra geometri çalışıp boş yere vakit kaybetmenize gerek yok. Bu şekilde bütün soruları çözeceksiniz. Hiç ama hiç endişeniz olmasın. Bir de ciddi ciddi dinliyorsun ha. Öyle şey olur mu oğlum hiç? Geometriye hiç çalışmayacaksın ve bütün soruları böyle çözeceksin. Öyle bir dünya yok yani. Gerçek bir soru bükücü asla ama asla böyle bir yönteme güvenmez. Şimdi tabii ki de bu yöntemi unutuyorsun.
Bana ne?
Ne bana nesi oğlum, Allah Allah. Senin iyiliğin için diyorum ben burada.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Mines sabiri.
Geometri emek isteyen bir ders. Bol pratik gerektiriyor. Geometride iyi bir şeyler yapmak istiyorsan temel konular başta olmak üzere bol bol pratik yapman gerekiyor. Geometrinin temeli üçgenler ve doğru analitiği diyebilirim. Bu iki konudan özellikle çelik gibi olmaya bak. Bunları sağlam oturttuğun takdirde diğerleri çok çok rahat ilerleyecek. Niye uzunluk ölçme yöntemine birden karşıya çıktın? Uzunluk ölçme yöntemi tam bir caferizm. Yani böyle bir saçmalık, böyle bir şeylik olmaz. Bu yönteme güvenmemelisin. Çünkü uzunluklarıyla orantılı olarak çizilmiş şekiller olduğu gibi uzunluklarına alakasız oranlarda çizilmiş şekiller de oluyor. Her kuşun eti yenmediği gibi her sorunun eti de yenmiyor. O yüzden bütün soruların bu tarz çözülebileceğini aklından çıkar. Tamamen de unutmanıza gerek yok. Yani gerçekten bazen işe yarayabilir. Onun için ben önünüzü kapatmayayım. Ama bunu denerken şunu kesinlikle test edin. Yani birden fazla uzunluk var ve bu uzunluklar birbirinin katı cinsinden. Yani mesela bir üç santim var, bir de altı santim var. Bir kere o üç santimi kağıda alın. iki tane üç santim çizin oradan ve gidip o altı santimi deneyin. Eğer buradaki oran tutuyorsa büyük ihtimal uzunluklarla orantılı olarak çizilmiş bir sorudur. Ve o soruda bu taktik işe yarayabilir. Böylece videonun sonuna geldik. Ee, açıkçası biraz değişik bir video oldu. Böyle bir şey ilk defa yapıyorum. WhatsApp grupları, Y G S programı tercihlerinin açıklanması vesaire derken bayağı bir uzak kaldım YouTube'dan. Tekrar video çekmeye başlıyorum. Yakında çok ama çok güzel seriler geliyor. Kanalıma abone olmadıysanız şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. YouTube'da yeni bir döneme başlıyorum. Daha çok video gelecek. Haftalık iki video çekmeyi düşünüyorum. Önümüzde tavsiye videoları serisi olacak. Yani biraz sizden gelen soruları cevaplayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, dediğim gibi görüşlerinizi, eleştirilerinizi yorum olarak atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.